Merhaba arkadaşlar, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 728 yeşilim, 8500 kremim, 3009 sarım. İplerim 4 katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası fular sayfasından temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır. Yeşil ipimizi iğnemize takıyoruz ve buraya bir köprü oluşturuyoruz. Geriye alıyoruz. Köprümüz biraz büyük olmalı. İçinde işlemimiz uzun sürecek çünkü. İçine sıfır geçiş yapıyorum. Ve iki tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2. 2 sayımı geriye alıyorum. Her iki köşeden artırıyorum. 1 2 ve 3. 3'ü geriye alıyorum. Yine hem köşeden hem de ortadan artırıyoruz. Elim kamerama değdi. Ve sayımız 5. Artık sadece orta artırma ile bir yaprak çıkıyoruz. Kaç sıra çıkacağımızı sayacağız. 1 2 3 4 ve 5. Geriye aldım.
2 3 4 ve 5. 5 sayımızı bayağı bir koruyacağız. Sonra da saysak olur. Bugün elim durmadan kamerama gidiyor. Bu modelim iğne oyası Güleray'a aittir. Buradan sevgilerimi gönderiyorum arkadaşıma. Sayalım. Bu iki sırayı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sıra çıkalım. Birazcık farklılık olsun arkadaşımınki. Küçüktü yaprakları. 6 Bu sıramız son. 7. sıramız. Ve 7. 7. sayımızı geriye aldık sıramızı, pardon 5 sıramızı ve 4 eksiltiyoruz. 1 2 3 ve 4. İlkokul çocukları gibi saymaya devam. Bakın yaprağımız çok güzel olacak.
1, 2 ve 3. 3'ü geriye alıyorum ve sayım 2. 2'yi geriye alıyorum ve sayım 1. Biri geriye alıyorum. Bir güzel çekiyorum bu tarafa doğru. Bakın. Çiçeğimizin yaprağı bu kadar uzun. Yaprağımızı şöyle geriye alalım ve iki zürafa ile iki sayımızı koruyarak bir yaprak dalı çıkalım. Çiçeğimizin zeminini hazırlayalım. Yaprak dalı çıkalım diye yanlış dedim. 1 ve 2. 2 sayımızı yaklaşık 5-6 sıra koruyacağız. Ben sağdan artırmalı yapıyorum. Pardon, soldan. Diğerini de sağdan artıracağız. 2 2 sayımızı koruyoruz. Soldan artırmalı. 3 oldu. 4, 5 oldu. 6, 7 oldu.
Şimdi 7 sayımızı, pardon 2 sayımızı geriye alıyoruz. Boydan 7 tane oldu ya. Şimdi buraya bir yuva hazırlıyoruz. Ve içine küçük kiprik de diyebilirsiniz. Bir boy büyüklükte zürafa da diyebilirsiniz. Şu şekilde tek düğüm ile 5 tane yapıyoruz. Pardon, 6 tane yapıyoruz. Çiçeğimizin yaprağı 6 tane olacak. 5 diye yanlış söyledim. 4 5 tek düğüm çalıştık ve 6. Yuvamızın içine bakın, bu baştakini geriye alıyorum. Aldım ve şöyle elimde tutarak bir boru hazırlıyorum. Bakın. Ve bütün zürafalarımızın içine dolanıyorum. 1 2 3 4 5 ve burada geçiş ipimiz vardı. Onu da alıyoruz. 6. Bakın. Borumuzu böyle biraz ilerleteyim ben. 5 sıra 6 sıra olacak şekilde geleyim. Çünkü videomuz uzun sürecek daha. Evet, bakın çiçeğimizin borusu hazır. Altılı bir boru, 5 sıra 6 sıra çıkıyoruz. Fazla değil. Yine de beraber sayalım. Alttaki şeyi de sayıyorum ben ilk başladığım yere. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sıra. Şimdi ben bu tarafa şu ipin payalı şekilde keseyim. Bu tarafa da bir tane yaprak, bir tane de çiçeğimin zeminini hazırlayıp hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın yapraklarımız hazır. Şimdi krem ipimizi elimize alıyoruz. Şurada küçük bir ip kalmış, onu keselim. Bakar mısınız yaprakları ne kadar güzel durdu. Krem ipimizi elimize aldık. Bu yeşil ipimiz altta kalacak şekilde 3 tane zürafa yapıyoruz. Yeşil ipimizi keseceğiz birazdan. 1 2 ve 3. Artık şu krem ipimizi de yeşil ipimizi de kesiyoruz. Geriye alıyoruz. Orta artırmalı yaprak yapıyoruz. 1 2 ve 3. 3'ü geriye alıyoruz. 1 2 ve 3. Tekrar geriye alıyoruz. 1 2 3. 1 2 3 4 4 oldu. Tekrar geriye alıyoruz. 5 oldu. Orta artırmamız 5 tane olacak. Pardon, 6 tane olacak. 5 oldu ve 6.
6 sıramızı koruduk. Şimdi 2 1 diye eksiltiyoruz. İpimi uzun takmışım, sağa sola takılıyor. Ve sayımız 1. Biri de geriye alıyoruz. Güzelce çekip kesiyoruz. Bakın. Ben böyle yuvalarımın içine ikisininkini de tamamlayıp geliyorum. Daha çiçeğimizin kademeleri çok çünkü. Buraya 6, buraya 6 tane böyle doldurup geleceğim. Evet, bakın çiçeklerimizin zemini hazır. Şimdi yine krem ipimizi elimize alıyoruz. Ve çiçeğimizin dibine ipimizi bağlıyoruz. Hepsini zürafa atlamadan kontör gidiyoruz. Hiç zürafa geçmiyoruz. Bakın hepsinden. Başa geldik. Gelince ne yapıyoruz? Buraya bu düğümümüz ortada kalacak şekilde bir zürafa yapıyoruz. Şu ipimizi keselim, gözükmesin. Keşke uzun bıraksaydım da içine katlasaydım. Öyle de yapabilirsiniz. Yandan iniyorum. Kapım çalınca ben videomu açmayı unutmuşum. Yine böyle yandan inelim. Size birleştirme yerini de göstereyim. Hiç zürafa atlamadan yandan iniyoruz şu an.
Yuvamın dibine kadar iniyorum. Ve son, bakın tam zemine değil, son artırma yerine geldim. Ve şunu şöyle tutuyorum elimde. Şu şekilde. Buradan ve bu zürafamın içinden geçiyorum. Tekrar tel atıyorum yani arkadaşlar. Bitti. Bunu buraya monte ediyorum. Tekrar açıyorum. Ve yine kenar kontürüne devam ediyorum. Ben böyle bunları tamamlayayım. Hemen geliyorum. Detaylarımız daha var tabii ki. Evet, bakın çiçeğimiz hazır. Ne kadar güzel oldu. Bayıldım. Bakar mısınız? Şimdi krem ipimizi elimize alıyoruz. Şöyle ipimizi iğnemize takıyoruz. İpimiz uzun olacağı için parmağımıza bu şekilde 10 tane sarıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10. Şu ipimizi kesebiliriz. Şu şekilde ipimizi sıkıştıralım. Tabii bu krem ipimizi keseceğim ben. Sıkıca ilmek atayım. Bakın şu şekilde bir çiçeğimize tohum hazırladık. Ve şimdi bunların içine sarı ipimizi iğnemize takalım, dolduralım. Ben böyle dolduruyordum. Kameramı açmamışım. Size de göstereyim. Üçerli dolduruyoruz. İstiyorsanız dörtlü de doldurabilirsiniz. Ben üçerli tam geleceğine eminim. Şöyle ip atlayarak sonra iplerimizi keseceğiz. Ben bunu böyle tamamlayayım. Hemen geleyim, olur mu? Bakın.
Evet arkadaşlar, ben tohumlarımı hazırladım. Birini diktim. Şimdi birini de sizinle dikelim. Yeşil ip bağladım çünkü çiçeğimin zemini yeşil. Buradan krem çıkarsa çirkin durur. Şöyle güzelce çekiyoruz. Yuvamızın içine bir güzel oturtturduk. Ve sağdan soldan dikiyoruz. İpimi de o kadar, iğnemi de kör iğne bağlamışım, zürafa çektim. Şöyle bir iğnemi değiştirseydim mi acaba diye de düşünmedim değil ana, ama burada işlemim az zaten. Ben size böyle göstereyim. Ama ara yolunu yapamayacağım maalesef. Videom çok uzadı. Müşterimin yazması elimde başlı. Nuray Hanım'ın yazmasını göstereceğim size. İpimizi keselim. Bakın hiç görüntü kirliliği olmadı. Bakar mısınız? Muhteşem bir güzellik. Şimdi ben size müşterimin yazmasını göstereyim. Ara yolunu da öyle yapmak isterseniz yapabilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar, bakın ara yolunu ben böyle koydum. Küçük bademler, kuyumcu kafesi. O yazmamın tersiydi. Şöyle düzünden bakabilirsiniz. Bakın. Bu Nuray Hanım'ın Gebze'ye gidecek nasip olursa. Ne kadar güzel oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.